Belediye iş her zaman her yerde mücadelede.
Büyükşehir Belediyesi'nde grev kapıda. Belediye İş Sendikası ile Büyükşehir Belediyesi arasında arabulucu süreci devam ediyor. altı bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlanamadı.
Biz emekçilerin amacı yaşanan hayat pahalılığında soframıza bir lokma daha ekmek koyabilmektir. Biz ekmeğimizin derdindeyiz.
İşveren teklifini yüzde otuzdan kırk beşe çıkardı. Ancak kabul görmedi. yüzde altmış yedi artı yüzde yirmi refah payı istendi. Çalışanlar hali hazırda en düşük yirmi altı, en yüksek otuz bir bin lira maaş alıyor.
Toplu iş sözleşmesinin masada işçi lehine bitirilmesi ve emekten yana bir tavır sergilenmesi bu kadar mı zor?
Sendika yazılı açıklama yaptı, talebini tekrarladı. Gerçek enflasyonun yüzde yüz yirmileri aştığı bir dönemde belediye yönetiminin bu teklifiyle emekçilere açlık ve yoksulluk dayatılmaktadır. Sefalet ücretlerini kabul etmiyoruz.
Evet arkadaşlar, alkışlarla destek verin.